kırk üçüncü sorumuz, yalnızca matematik ve fizikçilerin bulunduğu bir sempozyuma toplam yüz yirmi iki kişi katılmıştır. Bu sempozyumdaki erkek matematikçilerin sayısı erkek fizikçilerin sayısının üç katıdır. Kadın matematikçilerin sayısı kadın fizikçilerin sayısından on iki eksiktir. Sempozyumdaki matematikçilerin yarısı erkek olduğuna göre sempozyumda kaç kadın fizikçi vardır? Evet, burada arkadaşlar dört tane kümemiz var. Hemen şöyle bir tablomuzu yapalım. İki satır, iki sütundan oluşan bir tablo yapacağız arkadaşlar. Burada mesela matematikçiler olsun. Burada fizikçiler olsun. Burada da erkekler ve kadınlar olsun. Tablomuzun bölmelerini yukarıdaki bilgilerle doldurmaya çalışalım. Bu sempozyumdaki erkek matematikçilerin sayısı erkek fizikçilerin sayısının üç katıdır diyor. Şimdi erkek fizikçileri x alırsak erkek matematikçiler üç x olacak. Bunu kullandık arkadaşlar. Devam edelim. Kadın matematikçilerin sayısı kadın fizikçilerin sayısından on iki eksiktir diyor. Şimdi kadın matematikçilerin sayısı kadın fizikçilerden on iki eksik. Yani şuraya y dersek kadın fizikçi, kadın matematikçilerde y eksi on iki olacaktır. Bunu da kullandık. Sempozyumdaki matematikçilerin yarısı erkekmiş. Şimdi matematikçilerin yarısı erkekse yarısı kadın. O zaman üç x'e y eksi iki birbirine eşit olmalı. Yani üç x eşittir y eksi on iki olmalı. Buradan y'yi yalnız bırakırsak üç x artı on iki olur. Bu birinci denklemimiz. İkinci denklemimiz de yüz yirmi iki kişilik bir sempozyum var. Yani toplam yüz yirmi iki kişi olacak. Toplayalım. dört x artı iki y eksi on iki eşittir yüz yirmi iki. Buradan dört x artı iki y eşittir yüz otuz dört yapar. Bunu karşıya attığınızda ikiye bölelim. iki x artı y altmış yedi olur arkadaşlar. Y yerine de üç x artı on iki yazalım. Buradan beş x elli beş yapar. X'in değeri on bir yapar. Dolayısıyla X değerini bulduktan sonra sempozyumda kaç tane kadın fizikçi vardır diye soruyor. Kadın fizikçi, yani Y'yi soruyor arkadaşlar. Y dediğimiz üç çarpı on bir artı on iki. Yani otuz üç artı on iki. Yani ne olacaktır arkadaşlar? kırk beş olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneği.